Türkiye'deki reel zannederim enflasyon %70'lerde falan diye biliyoruz. Bütün zor durumlarda ilk kısılan işte emeklinin maaşı, memurun maaşı, asgari ücretlerin maaşı ama hiçbir zaman sarayın giderlerinden kısılmıyor. Veya işte beşli çete, 25'li çete, 500'lü çete bilmiyorum. Sadece biz beşli çeteyi biliyoruz da bunların her ilde bir de ayrı çeteleri var. Her ilin çeteleri var. O ilin kaymağını yiyen, o ilçenin kaymağını yiyen. Bu insanlara bir şey olduğu yok. Bu insanların vergileri affediliyor. Hem de öyle vergiler küçük rakamlar değil. İşte bir tanesinden affettiği bilmem kaç milyar geriye doğru. Ama onlardan affedilen, onların yok sayılan vergi gelirleri işte işçiden, emekçiden, asgari ücretliden, memurdan kısılarak bütçe doğrultulmaya çalışılıyor. Erdoğan'ın hiç kıstığı yok. O Erdoğan'ın sarayın gider grafiği vardı. Böyle dimdik çıkıyor. Yani adamda hiçbir eksilme, hiçbir tasarrufa gitme yok. Arabalar sürekli artıyor, uçaklar sürekli artıyor filan. Garibanın sırtına biniyorlar. Ya bu taşınabilir bir şey değil. Hani milletimiz bizim sabırlı, devlete karşı bir isyan kültürü yok, eleştiri kültürü yok, muhalefet kültürü yok, sokak kültürü yok. Şimdi bunları istismar ederek bindikçe milletin tepesine biniyorlar, bindikçe biniyorlar. Ama bunların da bir dayanma, katlanma katsayısı vardır. Yani hani bütün materyallerin malzeme bilimi diye bir şey var biliyorsunuz. Her materyalin bir esneme ve kırılma payı var. Yani bir yere kadar esniyor esniyor ama daha fazla bindiğiniz zaman da kırılıyor. Yani sanırım toplumun bu sabrının kırılma noktası da çok uzak değil. Yani bunlar onu millet nasıl olsa sebat gösteriyor filan diye habire bindikçe biniyorlar üstüne. Çok ciddi bir hani bıçağın kemiğe dayanma noktasına yaklaşıldığını da düşünüyorum.
Ben öyle düşünmüyorum. Yani bu millet eğer bu kadar rezalete hala ses çıkarmıyorsa ben o dayanma noktasını falan çok daha ileride olduğunu düşünüyorum hocam. Böyle ellerinden ekmekleri alınacak, aç kalacaklar. Ondan sonra belki ses çıkarmaya başlarlar. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, yani öyle bir tecrübe var. Hani Türk toplumunun geçmişte bir muhalefet kültürü, bir tepki kültürü, aksiyon kültürü yok maalesef.
Yok.
Olmamış. Hiçbir kimseye karşı da sokaklara dökülmemişler. İşte solcuların var böyle biraz. Onlar da epeyce bir sindirdiler, hapse attılar filan. Ele başlarını tırnak içinde diyorum alarak, cezalandırarak bir yönüyle o kesimleri de kendilerince terbiye ettiler.
Evet.
Bu %70'lik muhafazakar kesim zaten sağ muhafazakar, milliyetçi, dindarlar, cemaatler bunların böyle bir muhalefet kültürü yoktur zaten.
Yok.
Bir eleştiri kültürü yoktur.
Bu arada seyircilerimizden Virginia'dan Frank Smith bize 9.99'da destek olmuş. Allah razı olsun.
O,
Çok teşekkür ediyorum. Kendisi de benim az önce okkalı tokat yorumuma da <laughs> destekliyorum diye cevap vermiş. Seyircilerimizden de harbiden böyle bir tane tokat vurasım geldi adama. Öyle şeyler yapmışlığım yoktur ama hocam. <laughs> Enteresan.
evet.
Hocam asgari ücret daha çok konuşulacak gibi gözüküyor. Tayyip,
Yani bir de asgari ücret filan konularını biz şimdi yurt dışında <laughs> yaşayan insanlar için olarak tahayyül de edemiyoruz. Yani ben ilk geldiğim zamanlar buradaki rakamları Türkiye ile kıyaslıyorduk. Hani Türkiye'deki 100 lira nedir? Bir fikrimiz vardı ama şimdi 22 bin lira mı ne kadar dediniz asgari ücret?
evet 22.104 lira.
Yani 22 bin lira nedir? Ben bunu tahayyül edemiyorum. Yani Türkiye'nin gerçeklerinden, datalarından, rakamlarından koptuğumuz için.
Hocam siz konuşmaya devam edin. Mesela şu anda 1 dolar kaç paraymış ona bakayım. Kaç liraymış? 35 lira 22 kuruş. Hemen hesap edelim hocam siz konuşurken.
Kaç dolar yapıyor? Yani 700 dolar falan yapıyor zannederim.
Evet. Durun bakalım, 22.104 lira bölü 35.22.
500.
Hocam 627.59 dolar yapıyor.
500. Evet. Ya 627 dolara mesela siz Amerika'da ne alabilirsiniz?
700 bile değil.
Ortalama bir Amerika şehrinde, Amerikan şehrinde. Mesela kira ne kadar bir evin kirası?
Hocam <clears throat> bizim bulunduğumuz yerde kiralar 1750 ile 2500 dolar arasında değişiyor. O kadar yani.
Yani bir kulübe bile kiralayamazsınız.
Evet.
Temel gıda malzemeleri, maddeleri açısından baktığınızda da onunla hiçbir şey yiyemezsiniz. Yani belki adamın evi, barkı, her şeyi var ve çekirdek bir aile ise o parayla aylık gıda giderini karşılayabilir mi emin değilim. Onu bile karşılayamaz sanki.
Yani Türkiye'de böyle bir şey çok mümkün değil açıkçası. Ama Amerika'da aylık karşılanabilir. Yani aylık olarak gıda ihtiyacı karşılanır bu rakama, 600 dolara.
Yani işte Türkiye şu anda bir gıda tarım ülkesi olmasına rağmen orta kuşak, yani bu coğrafyacılar, iklim bilimciler bilirler.
Hı hı.
Dünyada tarıma müsait çok da geniş alan yok. Bu orta kuşak dediğimiz yani Ekvador'un kuzeyi ve güneyinde kalan yerler tarıma müsaittir. Türkiye tam da o tarıma müsait dört iklimin olduğu bir yer. Ama işte Türkiye gibi tarımsal ürünlere çok müsait geniş toprakları olan bir ülkede Amerika'daki ve İngiltere'deki fiyatla geçinemiyorsun. Yani bir İngiliz'in gıdaya harcadığı parayla şu anda gelinen o, eskiden öyle değildi.
Doğru.
5 sene önce böyle değildi. 10 sene önce böyle değildi. Ama şu andaki durum benim gıdaya harcadığım kişi başına parayla Türkiye'de karnınızı doyurmanız zor. Veya bir Amerikalı'nın harcadığı kadar parayla Türkiye'de karnınızı doyurmanız zor.
Doğru.
O hale geldi.